Benim öyle abartılacak kadar çok fazla bir arkadaş çevrem yoktu ama hatırı sayılır böyle sevdiğim, ara sıra görüştüğüm, bazen beraber takıldığım arkadaşlarım vardı. Biz bazen onlarla birlikte etkinlikler yapardık, bir yerlere giderdik, kafeye giderdik, otururduk, toplanırdık, eğlenirdik, güzel vakit geçirirdik. Öyle bir dönem geldi ki etrafımdaki, çevremdeki tanıdığım herkesin böyle kız arkadaşı olmaya başlamıştı. Ve neredeyse ben aralarında numunelik bir mal gibi tek başıma kalmıştım böyle. Normalde bunları kafaya takan birisi değilim. Yani o sıralar ilişkilerden birazcık dilim yanmıştı açıkçası. Yaşamış olduğum olumsuz deneyimler sonucunda birazcık kafa dinlemeye karar vermiştim. Yani uzak duruyordum. Çok fazla birileriyle ne bileyim görüşmek, işte hadi sevgili yapayım. Bunlardan biraz uzaklaşmıştım. Ama mesela bir araya geldiğimiz zaman arkadaşlarım alakasız bir şekilde böyle yanında kız arkadaşını getiriyordu. Tamam olabilir. Yani aranızda bir ilişki vardır, seviyorsunuzdur birbirinizi de yani erkek erkeğe bir ortam olduğu zaman işin içine kız girdiği zaman işler birazcık değişiyor. Yeteri kadar rahat hissetmiyorsunuz ve ortama uyum da sağlayamıyorsunuz. Çünkü tek başınasınız ve diğer arkadaşlarınızın kız arkadaşı var. O yüzden birazcık bir böyle bir boşluğa düştüğüm bir dönem oldu. Birazcık daha samimi hissettiğim Tufan diye bir arkadaşım vardı. Tuficim, <laughs> buradan da ona selamlar. Onun da bir kız arkadaşı vardı, Yasemin diye. İkisini birden tanıyordum ben. Onun kız arkadaşı da böyle bu arada çok iyi bir insan. Cana yakın, böyle konuşmayı seven, insan ilişkileri kuvvetli olan, böyle tatlı, güler yüzlü bir insan. Bir gün işte yine bir toplantıda yine bir toplanmıştık böyle eğlenmek için falan. Ben yine yalnızım, tek başımayım. Tufan geldi. Ya dedi Bilal dedi, sen dedi uzun süredir işte bir kız arkadaşın yok dedi. Hani görüşmüyorsun dedi. Bir sorun mu var dedi. İyi misin dedi. Kendini nasıl hissediyorsun falan. Sağ olsun o benimle dertleşti. Ben de yaşadığım olumsuzluklardan falan bahsettim. Tabii yanımda bu arada kız arkadaşı da var. Üç kişi konuşuyoruz yani. O da dinliyor. Kulak misafir oluyor. Konuştuk ettik böyle, anlattım işte. Ya işte her insan aynı olmaz. Bazen bazı insanlar sana iyi gelir. Farkında bile olmazsın. Bence sen yine de yeni insanlarla tanışmaya ve görüşmeye başlasan iyi edersin. Çünkü hissediyorum böyle ortamlarda yalnız kalıyorsun diye bana önerilerde bulundu. Yasemin araya girdi. Onun bir tane arkadaşı varmış, yakın bir arkadaşı. Ecem diye bir kız. O da böyle tatlı naif bir kız. Yani sessiz, sakin, içine kapanık. Sakin bir kız. Beni de beğen, yani beni de biliyor. Nasıl biri olduğumu da biliyor. Ya dedi Bilal bak dedi, boyu boyuna, huyu huyuna, suyu suyuna bir kız arkadaşım var benim dedi. O da dedi şu aralar yalnız bunalımda. Acaba dedi sizin ikinizi bu- buluştursak, bir görüştürsek. İlla dedi yani sevgili olmanıza gerek yok. Sadece dedi böyle bir konuşursunuz dedi. Belki anlaşırsınız dedi. Belki bir arkadaş olursunuz. Yani illa dediğim gibi sevgili olmak zorunda değilsiniz. Hem dedi sen kendini yalnız da hissetmiş, hissetmemiş olursun. Onunla birlikte gelirsin dedi. Güzel olur bence dedi. Ne diyorsun bu işe dedi. Kızın resimlerini falan gösterdi, açtı. Kız ortalama, yani ne çok çirkin ne de çok dünyalar güzeli. Normal, dümdüz, bana uygun. Benle hemen hemen aynı klasmanda eşdeğer bir kız. Tatlı da bir kız. Bu dedi işte terbiyeli, düzgün bir insan. Hani böyle <laughs> çorap değişir gibi her gün birisiyle konuşan biri değil. Erkek arkadaşı çok fazla yok. Az. Birkaç tane var öyle Ara sıra görüştü. İstersen dedi numarasını vereyim bir görüşün. Tamam olur dedim. Numarasını aldım Yasemin'den. Ben dedi seninle ilgili dedi onunla zaten bir ön görüşme yapacağım. Yani bir konuşacağım. Sanki işe başvuruyoruz. Neyse abi numarasını aldım. İşte o gün oradan ayrıldık. E, Tufan dedi ki ya kardeşim dedi bak bu kız temiz bir kız. Sen dedi bununla anlaşırsın. Bana öyle geliyor. Ben dedi birazcık kendini sal, relax ol, sakin ol. Belki dedi hoşuna gider konuşursun. Tamam dedim, teşekkür ettim. Eve gittim. Numarasını kaydettim. Tamam mı? Mesaj atacağım ama mesajla ne atacağımı da bilmiyorum yani. Atsam mı atmasam mı arasındayım. Şimdi tanımadığım birisi, hiç konuşmadım daha önce. İlk ben yazacağım. Nasıl yazacağımı, ne yazacağımı bilmiyorum. Şimdi böyle dümdüz bir şey yazsam, işte atıyorum merhaba yazsam çok klasik olacak. Daha samimi bir şey yazsam karşı tarafın tepkisi nasıl olur onu bilmiyorum. Böyle bir şeyler yazdım yazdım sildim. Yani yazdım yazdım sildim dedim, hiç göndermedim yani. Bildiğiniz böyle telefondan girdim klavyeye bir şeyler yazdım. Yok ya bu olmadı deyip sildim. Yok ya bu olmadı deyip sildim. En sonunda vazgeçtim mesaj atmaktan. Çünkü ne atacağım, nasıl bir mesaj atacağımı bilmiyordum. Gittim yattım uyudum abi. Sabah oldu işte, kahvaltımı yaptım, oturdum televizyonun karşısına geçtim, böyle boş boş ekrana bakıyorum. Yasemin beni aradı. Bilal nasılsın? İyi misin? İyiyim. Sen nasılsın? Günaydın. Şöyle böyle. Ya dedi ne oldu dedi. Sen dedi bir Ecem'i beğenmedin mi dedi. Bana bir öyle bir şey geldi. Öyle bir his var içimde dedi. Yo dedim, güzel kız. Hani niye öyle düşündün ki dedim. Ne oldu ki dedim. Bir sorun mu var dedim. E ben sana dedi dün numarasını verdim dedi. Kıza yazmamışsın dedi. Sen nereden biliyorsun dedim. Sordum dedi. Kıza gitmiş sormuş Bilal sana mesaj attı mı, ne yazdı? O da şey demiş, hiç yazmadı, bugün görüşmedik falan demiş. Bir sorun varsa dedi söyle, hani olgunlukla karşılarız dedi, yani bir problem çıkmaz dedi. Ben de dedim ki yani yok dedim, bir sorun yok da dedim. Ne yazacağımı bilemedim ki dedim. Yani tanımadığım bir insan, direkt nasıl gireceğim konuya, ne diyeyim, merhaba ben Bilal mi diyeyim. Çok fazla dedim bir şey aklıma gelmedi dedim. O da dedi ya birazcık klasik ol, bir şey olmaz dedi. Yani direkt merhaba ben Bilal, işte Yasemin'in arkadaşıymışsın, daha önce konuşmuştuk, işte seninle tanışmak istiyorum diye direkt konuya girebilirsin dedi. Bugün dedi mutlaka mesaj at. Tamam dedim, olur dedim, düşünürüm dedim, atarım. İşte telefonu kapattım, düşünüyorum ne yazsam diye. O kadar yine düşündüm, aklıma hiçbir şey gelmedi. Ben de direkt düz klasik yoldan devam ettim. Merhaba Cem, nasılsın? İyi misin? Ben Bilal, işte Yasemin'in arkadaşıyım diye mesaj attım. O da dönüş yaptı. Evet dedi, bahsetmişti Yasemin dedi, merhaba dedi, tanıştığımıza memnun oldum. Biz bununla konuşmaya başladık. Ne yapıyorsun? Nelerle ilgileniyorsun? Nasılsın? Çok dümdüz ot gibi bir sohbet. Yani aşırı böyle resmiyiz. İki, hani iki tanımayan insan nasıl konuşur? Çok resmi konuşur değil mi? Aynı öyleyiz. Çok resmi takılıyoruz ve böyle hani hiç espri yapılabilecek bir yan daha yok yani. Ben normalde bilirsiniz benim e, insan ilişkilerim kuvvetlidir. Ben sohbet etmeyi severim. Cana yakınım. Birisiyle çok çabuk kaynaşırım. Çok çabuk konu açarım. Çok çabuk sohbete dalarız. Benle konuşan adam saatlerce sohbet edip hiç sıkılmadan konuşabilir yani. O konuda biraz diğer insanlara göre yetenekliyim normalde. Ama Ne yaptım ne ettimse abi kızla bir türlü konuyu açamadım. Yani bir türlü sohbet edemiyoruz. Hep tıkanıyor sohbet. Hep böyle nasıl oluyor size söyleyeyim. Mesela ben bir konu açmaya çalışıyorum, bir şeyler yapıyorum. Öyle bir cevap veriyor ki verdiği cevabın devamı yok. Yani vereceği cevap beni blokluyor. Devam ettirtmiyor sohbeti. Kısa cevaplar, basit cevaplar veriyor. Çok klasik bir insan gibi. E şimdi böyle olunca ben de şu şu vibe aldım. Dedim ki ya dedim acaba o mu benimle konuşmak istemiyor? Yani böyle bir problem mi var? Kızı denemek için abi sırf işte test olsun diye, deney olsun diye ben de ona yazmamaya başladım. Yani en son mesajı o attı, bir daha da yazmadım. Normalde her gün işte iyi geceler, günaydın falan yazıyordum. Ben yazmayınca bu sefer o yazmaya başladı. Bu sayede dedim ki ha tamam o zaman gönlü var. Çünkü normalde biri sizle görüşmek istemiyorsa yazmaz. Bir de fark ettim kız bana e, cevapları da çok hızlı veriyordu. Yani iki üç dakika içerisinde hemen cevap veriyordu. Hiç beni bekletmedi. Hiç bekletmedi. Normalde daha önce yaşadığım ilişkilerde beni iki saat bekleten, hatta bir tane kız vardı üç gün konuşmadık beyler. Yemin ediyorum bak üç gün. Ne ben yazdım ne o yazdı. Aramızda da bir şey yok abi. Bir sorun, hani insanlar tartışır bazen küser uzun süre konuşmaz ya. Ha öyle bir şey yok. Dümdüz durduk yere üç gün falan böyle yazmadık. Yani bu kızda öyle bir şey de yok. Konuşmak istiyor ama dedim acaba utanıyor mu? Sonra Yasemin'i aradım akıl danışmak için. Dedim ki Yasemin bak bu kızla ben beni bilirsin dedim. Ben dedim sohbet etmeyi seven, sıcakkanlı, muhabbete hemen girebilen bir insanım ama dedim bu kızla dedim ben sohbeti devam ettiremiyorum dedim. Çok tuhaf cevaplar veriyor dedim. Çok kısa, basit, klasikselleşmiş cevaplar veriyor dedim. Hani böyle hevesli değilmiş gibi görünüyor ama aslında konuşmak da istiyor dedim. Sen dedim bunun bir ağzını yoklasan mı acaba? Durum nedir, ne değildir? Ben dedim bilmiyorum şu an. Ne yapacağımı bilmiyorum çünkü. Tamam olur dedi, ben görüşürüm dedi. Sana dönerim dedi. Ama çaktırmadan görüşecek. Yani şey demeyecek. Ya Bilal böyle böyle bir şey soruyor demeyecek. Kendi kafasından nasıl gidiyor falan soracak. Aradan iki saat geçti. Yasemin beni aradı, dedi ki Bilal dedi bir problem yok dedi. Ben dedi işte nasıl gidiyor, ne yaptınız, görüştünüz mü falan diye sordum. Senin hakkında dedi olumlu yorumlar yaptı. Tatlı çocuk demiş benim hakkımda. İşte ee, hoş sohbet etmesini biliyor. Düzgün, efendi falan böyle şeyler söylemiş benim hakkımda. Yani güzel bir sıkıntı yok şimdilik, iyi gidiyoruz demiş. E tamam da sohbet niye ilerlemiyor hocam? Bu işte bir problem yok mu? Birazcık daha samimi olmamız gerekmiyor mu? En son ben yine bir sohbet etmeyi denedim. Bir konu açmayı falan denedim. Gene beceremedim. En sonunda kıza cesaretimi toplayıp dedim ki ya dedim Yasemin <laughs> dedim bak. Yasemin demişim. Ecem dedim. Ben dedim hani normalde ona da anlattım işte birazcık böyle konuşmayı seven bir insanım ama dedim sen de dedim hep böyle bir takılıyoruz. Hiç dedim sohbetin devamı gelmiyor. Uzatamıyoruz bu konuyu. Bir, bir dedim bir problemler var. Ben mi dedim acaba yanlış bir şey yapıyorum? Yoksa dedim sen mi birazcık utangaçsın? Bu dedim aradaki bir soğukluğu dedim hani resmiyeti dedim nasıl öldürürüz? O da güldü müldü böyle. Yok ya öyle bir şey yok dedi. Ben dedi çok alışık değilim ondan büyük ihtimalle dedi. Sende bir sorun yok dedi. İyi o zaman dedim en kötü dedim bir buluşuruz dedim. Bir çay kahve bir şey içeriz dedim. Bence dedim öyle daha iyi anlaşırız dedim. Konuyu direkt buluşmaya bağladım. Bunu bir kafeye davet et. Kabul etti. Çok iyi olur dedi. Ee, Saat kaçta diyorsan dedi, yeri mekanı seçelim dedi, gidelim dedi. Yeri mekanı belirledik. Kızı çağırdım abi. Bu çok önemli bir detaydır. Ben saatinde gittim ve o benden erken gelmişti. Yaklaşık bir herhalde on on beş dakika kendisinin dediğine göre erken gelmiş, içeride oturuyordu. Böyle masum, saf, temiz, normal, dümdüz bir insan oturuyordu orada. Ben de yanına oturdum. Merhaba, el sıkıştık, klasik böyle iş görüşmesine gelmiş gibi. Nasılsın, iyi misin? Günün nasıl geçti? Klasik sorular falan. En son tekrardan konuyu açtım. Dedim işte Yasemin bak dedim, hani biz ben dedim birazcık daha böyle hani samimi oluruz diye bekliyordum. Biz dedim birazcık sohbeti çok fazla ilerletemiyoruz. Acaba dedim sende mi bir sorun var? Utangaçlık falan. Bunu yenebilirsin falan. Kıza nasihat veriyorum durdum. Haklısın falan. İşte doğru diyorsun dedi. Benim birazcık daha böyle gayret etmem lazım. O sırada iki üç gün sonra da arkadaşlarla toplanacağız yine. Yasemin falan da gelecek. Tufan falan da gelecek. Kalabalık bir ortam oluşacak. Oraya da geleceğimizden haberi var. Oraya beraber gideceğiz yani. Daha, daha öncesinde bunu konuşmuştuk zaten, Yasemin söylemişti. Bari dedi hani oraya gittiğimiz zaman dedi birazcık daha böyle kendimizi adapte edelim de dedi hani. Millete dedi rezil olmayalım falan. Güldük, eğlendik. Sonra kalktım otobüse bindirdim kızı, gönderdim. Yasemin beni tekrardan aradı bu sefer. Dedi işte Bilal çok iyi gidiyorsun. Ee, kız seninle ilgili bayağı bir olumlu yorum yaptı. İşte böyle devam et. Sizden olacak gibi falan vesaire. Dedim iyi, güzel, çok iyi. Sen dedi bir hazırlan işte o toplanacağımız zaman güzel dedi, şöyle bir şık giyin dedi. Orada dedi zaten kendine gelir dedi. Hani herkes orada çift ya. Ee, biz daha adını koymadık bile yani. Sevgili bile değiliz yani. Birbirimize canım bile demiyoruz yani. Hiç böyle bir yakınlığımız yok. Ama orada dedi kendini büyük ihtimalle kaptırır dedi. Kendini o güne sakla dedi. Ben de tamam dedim. O güne kadar yine klasik rutinimize devam ettik. Resmi bir şekilde takılmaya. Neyse abi buluşma günü geldi. Hazırlandım. Ee, bunu gittim. Ee, geleceği duraktan aldım. Mekana gittik. Zaten direkt Yasemin'le Tufan bizi karşıladı. Hoş geldiniz, nasılsınız, iyi misiniz, ne güzel olmuşsunuz, birbirinize ne kadar yakışıyorsunuz falan. Onlar da bizi gazlıyor yani. Bizi gazladılar, gazladılar. O da işte birazcık kendini kaptırdı. Evet dedi işte Bilal çok iyi biriymiş, iyi ki tanıştırmışsınız şöyle böyle. Neyse sonra konuştuk, sohbet ettik, muhabbet ettik. Biz birazcık erkek erkeğe kaldık. Kızlar kendi aralarında böyle takılmaya başladılar. Biz de bizim arkadaşlarla işte Tufan, bizim çocuklar falan oturduk, böyle muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz. Bir gerginlik oldu, bir şey oldu, bir tartışma gibi bir şey yaşandı kızların arasında. Hemen işte çocuklarla gittik falan. Yasemin işte arabuluculuk yapıyor. Kızlar kendilerine birazcık böyle birbirlerine sinirlenmişler. Herkesin burnu havada. Hadi yürüyün gidelim. İşte birisi bir şey, şey sevgilisine diyor aşkım diyor kalk gidelim, ben sıkıldım buradan falan. Böyle bir tartışmalar, bir gerginlikler oluştu. Ne olduğunu bilmiyorum ama haberim bile yok. Bizim Ecem'in de suratı sallanıyordu. Yasemin bir ortalığı toparlamak için normal davranıyordu. Diğer kızların zaten dediğim gibi yani Everest tepesinde maşallah yani. Ağızları havada hepsinin.
Dağıldık sonrasında ama dağılırken şu şekilde dağıldık. Yasemin, Tufan, ben, Ecem dört kişi beraber ayrılıyoruz. Biz birazcık daha samimiyiz, yakınız ya, hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Beraber ayrıldık. Ben dedim ki yani Yasemin dedim ne oldu ya dedim. Kızlar dedim böyle birbirine girdi. Ecem'in dedim suratı sallanıyor. Ne oldu dedim, bir tartışma mı, kavga falan mı oldu? Ya nasıl oldu ben de anlamadım dedi. Kızlar bir anda dedi böyle bir gürledi dedi. Kendi aralarında dedi böyle bir anlaşamamazlık falan oldu dedi. Birbirlerine imalı imalı konuştular falan. Sonra işte Ecem'e sordum dedim sorun ne? Ne oldu? Ne yaptılar dedim. Ya dedi seni aşağıladılar falan dedi. Benim de sinirimi bozdular dedi. Durduk yere dedi. Yok bizim sevgilimiz şöyle yapıyor. Yok bizim sevgilimiz hediye veriyor. Hediye alıyor. Bize şöyle iyi davranıyor. Böyle iyi davranıyor. Şöyle yetenekli. Böyle zengin. Yani seni diyor aşağılamaya çalıştılar diyor. Seni diyor küçük görmeye çalıştılar. Ben de buna müsaade etmedim dedi. Niye dedim, niye böyle bir şey yapıyorlar? Beni tanımıyorlar ki dedim. Oradakilerle benim alakam bile yok. Öyle söyleyeyim. Doğru düzgün tanışmıyoruz bile. Sadece merhaba merhaba bu kadar. Niye dedim böyle bir şey yapmışlar? What the fuck yani, ne oluyor? Benim haberim bile yok bu mevzudan. Ya ne bileyim dedi, garip garip davrandılar dedi. Tuhaf tuhaf konuştular dedi. Benim de sinirimi bozdular dedi. Yasemin geldi işte beni birazcık uzaklaştırdı. Geldi dedi ki Bilal dedi bak dedi bu Ecem'in sende gözü var. Sen de orada dedi vatanı savunur gibi savundu dedi işte. Benim hakkımda şey demiş, çok iyi birisi, bana çok iyi davranıyor. Beni kafelere götürüyor, gezdiriyor. Bana çok iyi davranıyor. Her gün işte mesajını eksik etmiyor. Hiç bana yazmamazlık yapmıyor. Sürekli ilgileniyor falan. O da beni şey yapmış yani, ön plana çıkarmış. Klasik benim sevgilim seninkisini döver. Benimki daha iyi, benimki daha görgülü, benimki daha mükemmel. Bu kafadalar yani. En sonunda işte ben de birazcık daha ısındım tabii kıza. Böyle olunca. Ya dedim beni düşündüğün için teşekkür ederim işte. Bu kadar sahipleneceğini bilmiyordum falan. Övdüm övdüm birazcık iltifatlar falan. O da işte teşekkür etti. Sonra onu bıraktık. Biz üçümüz kaldık. Yasemin'le Tufan ben üçümüz kaldık beraber baş başa. Tufan dedi ki Yasemin dedi hani hadi sen de dedi bırakalım biz dedi Bilal'le birazcık takılırız dedi. Oyun falan oynarız. İnternet kafeye gideriz dedi. Ee, ondan sonra dedi ben de eve geçerim dedi. Kızı bıraktık. Yasemin'i de bıraktık. Tufan'la ben kaldık. Sonra bizim çocuklardan bir Abdullah vardı. Abdi diyorduk biz. Geldi yanımıza. Bizim yerimizi sordu, geldi. Ya beyler dedi niye böyle oldu ya dedi. Kızlar dedi kendi aralarında tartışmışlar dedi. Bir saattir dedi işte Yasemin'le Ecem'den şikayet ediyorlar. Bir saattir dedi işte onların yok efendim sizi övüyormuş bilmem ne, bizi küçüklüyormuş bilmem ne böyle dedi. Kızlar dedi niye böyle şeyler söylüyor dedi. Ben de aynısını ona söyledim. Dedim sizin dedim kız arkadaşlarınız dedim beni ezikliyormuş dedim. Beni küçük düşürüyormuş dedim. Niye böyle şeyler yapıyorlar? Beni tanımıyorlar etmiyorlar. Oğlum benim hakkımda niye konuşuyorlar diye ben de ona kızdım. Ya ne bileyim dedi demek ki dedi işte birbirlerini çekemiyorlar falan. En son dediler ki hani artık dediler şey yapmayalım hani kızları madem böyle tartışıyorlar bizim de aramız bozulacak. Kızları dedi getirmeyelim buluşmaya. Yani kızlar gelmesin. Biz dedi madem dedi böyle aramız bozulacak dedi. Arkadaş aramız bozulacak madem dedi. Kızları getirmeyiz olur biter dedi. Kızlarla da başka gün beraber oluruz, beraber gezeriz dedi. Bu şekilde bir konuşma yaptık. Anlaştık. Kendi aramızda kabul ettik. Biz bunu kabul ettik de Tufan'ın çok fazla hoşuna gitmedi bu fikir. Ya dedi Yasemin böyle biri değil dedi. Yani Yasemin dedi iyi niyetli bir kız. Hoş, tatlı konuşan. Yani ben dedi onu gittiğim yere götürürüm. E dedim ben de şimdi Ecem'le daha yeni tanışmışım. Bir dahaki böyle bir yere gideceğimiz zaman falan haber vermezsem kıza, götürmezsem duyarsa falan morali bozulur, canı sıkılır, buna alınır yani. Ben de dedim yani Tufan dedim ne yapacağız dedim, hani acaba dedim gitmesek mi ya da kızları hiç götürmesek mi, farklı bir şey mi yapsak? Vallahi dedi aslında doğru söylüyorlar dedi. Kızları bir araya getirmemek lazım dedi. Biz dedi dört kişi olarak takılırız dedi işte Yasemin, sen, ben, Ecem. Dört kişi beraber takılırız dedi. Bizim çocuklarla da dedi beraber hani bazen dedi kafeye mafeye gideceksek dedi kendimiz kendi aramızda gideriz dedi. Kızları getirmeyiz. Ki tartışma büyümesin, uzamasın. Hani tartışma olmasın. Aramızda bozulmaz. Durumu Yasemin'e falan anlattı. İşte ben de Ecem'e anlattım. Dedim bak böyle bir karar alındı işte. Kızlar kendi aralarında çok tartışıyormuş. Biz de arkadaşız, aramız bozulmasın diye işte sizi götürmemeyi düşünüyoruz ama Yaseminlerle beraber takılabiliriz. Birlikte bir yerlere gidebiliriz. Yemek yeriz, piknik yaparız. Böyle şeyler yaparız diye gittim kıza anlattım. Tamam dedi, olur dedi. Zaten doğrusu da bu falan, kendisi de böyle olumlu yorumlar yaptı. Aradan zaman geçti. Yine işte biz beraber bizi çağırdılar, davet ettiler. İşte gelin beraber toplanacağız, mangal yapacağız diye. Tamam dedik ama dediler kız arkadaşları işte getirmiyoruz. Böyle anlaşıldı. Kız arkadaşları gelmeyecek dediler. Tufan demiş ki ben demiş Yasemin'i getiririm. Yasemin gelmek istiyor ama bir tek ben getireceğim, siz getirmeyin. E, o öyle deyince diğeri ben de getiririm o zaman. Herkes yine yanında kız arkadaşını götürmüş. Ben eşek gibi tek başıma gittim. E, kız tabii Instagram'dan bizimkileri falan da takip ediyor. E, paylaşımları paylaşımları da gördü. Oradaki kızları mızları da gördü. Ben de sinirlendim. Zaten gittim dedim. Tufan ne oluyor amına? Yani herkes dedim bu ne oğlum? Herkes dedim yine aynı gelmiş dedim. Ne oluyor? O zaman dedim Ecem'i niye? Sadece Ecem'i mi çağırmadık biz dedim. Birkaç tane daha e, kız arkadaşını getirmeyen vardı da ben onu sinirlenerek söyledim. Dedim bir tek benim kız arkadaşımı mı çağırmadık o zaman? Böyle bir problem olunca yok dedi ya dedi bunlar dedi işte birazcık ben dedim işte Yasemin'i çağıracağım dedim. Onlar da dedi triplere girmiş. Onlar da kız arkadaşlarını getirmiş. Kızlar daha doğrusu zorla gelmiş. Yani ayrılırız, şöyle olur, böyle olur. Beni de götüreceksin bak o kız arkadaşını götürüyor diye tartışma yaşanmış kendi aralarında. Ecem de bunu görüyor. Morali bozuluyor. Dolayısıyla direkt Yasemin bana geliyor diyor ki git diyor hemen diyor Ecem'i al gel. Ya sen onun yanına git, bizim yanımızdan uzaklaş ya da onu da getir. Çünkü kız bunu gördüğü zaman nasıl bir açıklama yapacağız? Ne diyeceğiz kıza? Bir şey diyemeyiz. Ben de hemen aradım Ecem'i, dedim durumu anlattım. Dedim bak Ecem böyle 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 bir olay yaşandı. Herkes dedim yine kız arkadaşıyla gelmiş. Ee, bir tek dedim sen gelmedin, bir de bir, bir iki tane daha kız gelmedi dedim. Böyle bir şey oldu dedim yani sen de gel istiyorsan dedim. Ben böyle deyince yok ya önemli değil dedi, siz takılın dedi. Ben zaten gelmek istemiyorum dedi. Kapattı telefonu. Trip olduğunu anladım ama ben. Böyle olunca bir şey diyem yani bir şey diyemedim telefonda direkt. Direkt Yasemin'in yanına gittim. Yasemin dedim Allah aşkına ara da durumu sen anlat. Ben dedim yapamadım. Beceremedim yani. Hani kız dedim bana trip attı. Nasıl olacaksa dedim sen dedim anlat. A, o aradı işte konuştu. Ona birazcık daha sakin konuşmuş. Yok ya sıkıntı yok benim zaten işim var falan demiş. Alttan almak için. Sonrasında dağıldık abi. Evlere gittik. Ee, ben o günü o, o şekilde geçirdim. Bazılarınız bana şey diyebilir. Abi sen mal mısın? Niye gitmedin amına? Yani sen de gitseydin o zaman. Yani kızın yanına gitseydin. Ben olsam orayı bırakır giderdim. Ama Oradaki Yasemin bana dedi ki bak bir sorun yok, ben konuştum hallettim dedi bana. Ben ondan onay aldığım için seslenmedim. Mesaj attım, cevap vermedi. Görüldü bile atmadı. WhatsApp'a giriyor. Görüyorum. Girdiğini görüyorum. Görüldü bile atmıyor. En son aradım, açmadı. Ve mesaj attım. Dedim ki bak anlayabiliyorum. Büyük ihtimalle bu duruma canı sıkıldı. Benim böyle bir haberim yoktu. Beni Tonga'ya düşürdüler. Bana kumpas kurdular. Bana oyun oynadılar dedim. Benimle hiçbir ilgisi yok. Lütfen dedim hani bunu benim üzerime yıkma. Buna da cevap vermedi. Bir daha aradım. Yine cevap vermedi. En son Yasemin'i aradım. Dedim ki bak Yasemin. Bak dedim bu kız iyi bir kız. Efendi, düzgün bir kız. Ama dedim bak benim bu ilişkilerden çok dilim yandı. Ben dedim hani böyle bu triplere gelecek, bu sorunları, sıkıntıları çekecek bir adam değilim. Konuş dedim. Ben benim telefonlarımı açmıyor, mesajlarıma bakmıyor dedim. Sen dedim bir konuş. Eğer dedim hani bir şey olmazsa dedim ben dedim daha fazla ben de yazmam, haberin olsun dedim. O konuştu işte. Kıza şey demiş ya sen yanlış anladın olayı, şöyle böyle işte ee, herkes oyun bozanlık yaptı. Bilal dürüst olduğu için aslında suçlu oldu. Yani şunu anlatmaya çalışıyorlar. Ben bilerek çağırmamışım gibi gösteriyorlar. Ya ne alaka, benim alakam bile yok. Ben ben evde oturup çayımı içiyordum beyler. Öyle bir şey yok yani. Konuşmuş konuşmuş kız da işte trip atmaya devam etmiş. En sonunda ben de tilt oldum. Dedim ki Yasemin tamam bırak ya Allah aşkına dedim. Hani boş ver dedim, cevap verme. Kıza yazmadım. Mesaj da atmadım. Aramadım da, görüşmedim de. Aradan bir hafta geçti. Bir hafta sonra bana böyle iki sayfa yazı yazmış. İki sayfa, hani üşenmemiş, kitap yazar gibi yazmış. Sen de böyle bir insanmışsın. Seni de tanımış olduk. Ee, işte kız kızlar naz yapabilir. Kızların siniri bozulabilir. Bunlar kızsal şeyler. Şöyle böyle hani e, benim bunlarıma katlanamayacaksan zaten bizim görüşmemizin bir manası yok. Böyle döktürmüş, içinde ne varsa atmış. Ben de hiçbir şey yazmadım. Hani direktman arayayım söyleyeyim dedim. Aradım direkt. Herhalde şey sandı, arayıp özür dileyeceğim sandı. Açtım telefonu dedim. Ya dedim Ecem kusura bakma ama dedim bak senle dedim konuşmaya çalıştım. Samimiyet kurmaya çalıştım. Ama dedim sen buna <laughs> çok fazla müsaade etmedin. Bir problemler oldu sürekli. Ben elimden geleni yine yaptım. Beni Tonga'ya düşürdüler. Bana oyun oynadılar. Millet herkes yine kız arkadaşını çağırdı. Ee, ben çağırmadım. Kurallara uyduğum için kaybettim. Onu da dedim benim üzerime yıktın. Bana dedim durduk yere, sebepsiz yere bir trip attın. Gönül koydun. Ben dedim bunları çekebilecek bir insan değilim maalesef. Daha önceki ilişkilerden çok canım yandı benim dedim. Hani böyle şeylere ben çok fazla gelemem dedim. Hani böyle basit sebeplerden bile sıkıntı yaşayacaksak zaten dedim ilerleyemeyiz. Ben de dedim iyi bak, iyi bir insansın dedim. Kötü, hiçbir kötülüğünü görmedim dedim. Umarım dedim gönlüne göre olur her şey. Kapattım telefonu. Yasemin falan aradı tabii, niye böyle bir şey yaptın? Kızdılar mızdılar. E abi ne yapayım? Siz söyleyin beyler, ne yapayım? Yani ne yapmam gerekiyordu? Yalvarmam falan mı gerekiyordu kıza? Ondan sonra görüşmedim bir daha. Yani sevgili bile olmadık yani. Sadece öyle ufaktan dümenden takıldık yani. Ve o gün en önemli kurallardan bir tanesini öğrendim. Gerçekten bir insanoğlu hiçbir sebep yokken böyle bir anda tribe girebiliyor. Hiçbir sebep yok ha. Her şey okey. Hiçbir sıkıntı yok. Kendi kendine böyle bir triplere girip kavga çıkartıp sorun çıkartabiliyor. Ve bu tarz olaylardan benim çok fazla başım ağrıyor. Yani sizin fikriniz nedir bilmiyorum ama neyse. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Canlarım. Yine videoya like atmadınız değil mi? Ulan seni şerefsiz seni. Seni adi seni. O kadar dinledim bak. Gene geldim buraya ama sen beni kırdın.
Beni üzdün. Bana bir tane like atmadın. Bakacağız. Göreceğiz. Benim amcam Mezotopya Köprü Başkanı mıydı neydi lan? Bilmem ne başkanı Turan Kaya. Bakacağız. O like'ları hepsini nasıl alıyorsunuz? Göreceğiz. Yorumları falan hepsini nasıl alıyorsunuz? Çek çek. Bunu da çek. <laughs> Neyse haydi görüşürüz beyler. Kendinize iyi bakın.